İnsanlar iki bin sekiz krizi bitti sanıyor. Baktığın zaman da hani böyle bir kalp krizi yaşanmıyor ya. Zannediyorlar ki hasta ölmeyecek. Halbuki tedavisi yapılmadı. Hikaye devam ediyor. Şeyi de söyleyemedim. Reel sektör krizi ve finansal piyasa krizi ayrımını da söyleyemedim. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuzu anlattık ama şeyi demedik. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşanan kriz, reel sektörde herhangi bir problem olmamasına rağmen işte Avrupa'da karşılıksız altın karşılığı olmayan para basımı, Amerika'da altın karşılığı para basımı, güvenli piyasa olarak Amerika'ya gitmesi, Amerika'daki finansal piyasanın aslında işler tamamen yolunda giderken borsanın çökmesiyle işte,
Hisse senetlerini etkilemesi.
işte Amerika'nın piyasalarının boynuzları üzerinde duruyordu ekonomi. Amerika orada depremi yaşayınca bütün dünyada sarmal bir finansal piyasa krizi yaşandı ki o finansal piyasa krizi de on sene falan sürdü. Yani. Şimdi baktığın zaman iki bin sekizde aslında reel sektörde büyük sorunların olmadığı bir dönemdi. Problem ne? Yine Amerika'da mortgage, borçlanmaya dayalı, finansal yönetim hatalarına dayalı. Amerika'da çünkü bir müddet sonra yine şeyi de söylemedik. Amerika evet altın karşılığı para basıyordu ama bir yerden sonra Amerika'da bir karar verdi ve altın karşılığı para basmamaya, yani kafasına göre para basmaya başladı. Bu Amerika'yı da artık güvensiz hale getirdi. iki bin sekizde de o mortgage borçlanma krizi, o borçlanma senetlerine dayalı türev ürünler, kaldıraçlı türev ürünler ki şu anda yaşadığımız problemin büyük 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 kısmı kaldıraçlı türev ürünlerden yaşanıyor.
Vietnam Savaşı'nı kazanamayınca altın endeksini kaldırdı.
Öyle bir karar verdi. Evet.
Yine bir savaşla kurtarmaya çalışıyordu muhtemelen ekonomisini.
Bir, yani Amerika bu işleri iyi yapıyor. Yani örtüyü şeyle yapıyor. Bir savaşla. Şeyde söylemiştim, Soner abiyle çektiğimiz bir videoda Aslan abinin oradaydı. Bu işin faturasını bir yere keserler. Bir küçüğe keserler. Amerika ne yaptı? Zamanında Vietnam'a kesti, Afganistan'a kesti, şeye kesti, e, Irak'a kesti, Kuveyt dönemi, İran'a kesmeye çalıştı, beceremedi gibi hikayeler.
Irak'a yakın dönemde.
Yine
Şu an en büyük şey Rusya'ya karşı Avrupa'yı yanına alıp şu anda Rusya'yla şey yapıyor.
şimdi o tam, tam olarak öyle işlemiyor o iş. Ee, aba altından sopayı gösterdi. Sonra sopayı da kaldırdılar Rusya'ya da. İşte Rusya öyle höt dediğin zaman al sana şey demiyor yani. Yani iki bin sekiz krizi bitmedi. Finansal olarak hala sürekli sallanıyoruz. Borsalar gidiyor geliyor. Ne bir stabil petrol fiyatı var, ne bir stabil altın fiyatı var.
Dalgalanma var.
Sürekli bir şey, ne deniyordu ona?
Volatilite. Sürekli bütün piyasalar volatil. Yani yine bu şeye de bağlı. Kaldıraçlı işlemler ekonomisine de bağlı bu kadar büyük volatilite. Çünkü birileri bu kaldıraçlı işlemler ekonomisinden çok büyük para kazanıyor.
Özellikle küçük yatırımcıyı.
Cebindeki parayı çalmak için. Forex'te anlatmaya çalıştığım şey oydu. Şimdi mesela krizler de, çok büyük krizler de eskiden on senede, on beş senede geçen ya da geçmiş gibi görünen krizler de on beş dakikada geçmiş gibi görünebiliyor. Çünkü bir anda fiyat bir fırlıyor ya da bir anda dip yapıyor ama hemen işte çok büyük kaldıraçlı işlemler ekonomisiyle fiyat tekrar eski seviyesine yaklaşabiliyor falan. Zannediyorsun ki iyileşti. Halbuki hiçbir şey yok. Anlık kalp krizleri patır patır devam ediyor. Bu onun göstergesi yani. Kriz geçmedi ya da problem çözülmedi. Dolar bir günde on sekiz liraya vuruyor, bir günde on bir liraya düşüyor. Sonra iki gün sonra tekrar yukarıya çıkıyor falan. İşte bunlar hep kaldıraçlı işlemlerin alameti farikası. Ama hep şey, e, hap tedavi. Hapla durumu geçiştirme.
Muhtemelen de o ekonomik enflasyon nabza benzetirsek nabız sürekli yukarıda düşmüyor.
Evet. Yani şu anda şeye bağlanması lazım. Holter mi diyorlar o? Kalp, holtere bağlanması lazım ki net durumu gösterebilsin.
Ölçmeyeceğiz.
İşte
Muhtemelen onlar görüyordur ama işlerine gelmediği için beyan etmiyorlardır.
bilen, bilen zaten biliyor abi. Ben burada bilebiliyorsam bu işin başında duran adam bilmiyor mu? Sadece işte yönetimle, yönetim şekliyle devam etmeye çalışıyor. iki bin sekizin bitmemesinden ziyade asıl dert bundan sonra o karma krizle anlatmaya çalıştığım şey. Şimdi bir problemimiz daha var. Finansal krizimiz bitmemişken, borçluluğumuz ve karşılıksız para basmamız bitmemişken bir de üstüne reel sektörde problem var. Reel sektör ne abi? Fabrika. Reel sektör ne? Ee, arabalardaki çip krizi. Reel sektöre vuran ne? Koronavirüs pandemisi. Şimdi bunlar üst üste bindi. Yani reel sektör deyince aklına sadece sanayi, fabrika falan da gelmesin yani. Bir çiftçinin tarlasında yetiştiremediği domates de bir reel sektör problemi. Bu ne demek oluyor? İşte iklimsel kriz, su krizi, bak bunların hepsi pandemiyle birlikte üst üste geldi. Çip krizi, büyük bir enflasyon problemi. Bunların hepsi reel sektöre vuran işler. Şimdi artık kucağımızda finansal krizimiz bitmemişken gerçek bir krizimiz de var. Yani bunların ikisi combo yapacak. Combo yaptı zaten şu anda. Sadece birisi bir gün hissetmeye başlayacak.
Biz hissedeceğiz.
Birisi bir gün çıkacak diyecek ki kral çıplak kardeşim. Şimdiye kadar niye denemiyor? Sürekli para basmaya devam ediyorlar. O hap tedavi ya da enjeksiyon tedavi yöntemi para basmaya devam edip borcu, batağı, balonu büyüte büyüte devam ediyor. Ama bir gün biri çıkacak ve kral çıplak diyecek. O da çok uzak değil.
bin dokuz yüz yirmi dokuz örneğini de şeyden verdim. yirmi dokuz krizini bitiren şey Birinci Dünya Savaşı'ydı. Şey, İkinci Dünya Savaşı'ydı. Şimdi ne olacak? Müdahalesi vesairesi, çok büyük acılar, çok büyük krizler. Ya yirmi dokuz krizinde işsizlik yüzde üçmüş. Krizden hemen önce. Yüzde üç ne biliyor musun? Doğal işsizliğin de altında. Krizle birlikte kaça fırlamış? yirmi beş. Yüzde yirmi beş. Yani halkın yüzde yirmi beşi bırak enflasyon altında ezilen bir para kazanmayı, mevcut kazandığını da kaybetmiş. Gelir kapısı da kapanmış. Ki o zamanki nüfus sayısına bak. Bir de şimdi doyurmamız gereken nüfus sayısına bak. İşsizlik zaten bizim özelimizde çok yüksek. Dünyada da Amerika en son yüzde dörtler seviyesine erişmişti. Şimdi nedir durumu bilmiyorum tam olarak. Ama işte çok büyük bir işsizlik dalgası ve bu işsizlik dalgası nüfussal olarak sayı, yani yüzde yirmi beşi şu anki dünya nüfusunun yüzde yirmi beşine çarpsana. Ortaya kaç işsiz çıkıyor ve bu kadar büyük işsiz grubunun neye yol açabileceğini ve bu adamları nasıl yöneteceğini, yönetmeye çalışacağını düşünsene. Yani bir devlet başkanısın. Halkının yüzde yirmi beşi çalışabilecek, halkının yüzde yirmi beşi işsiz. Kaldı ki ben bu krizin yüzde yirmi beşten daha büyük bir işsizlik getirebileceğini düşünüyorum.
Sosyal devlet olsan bile destekleyemezsin.
Ne kadar, neyin destekliyorsun?
İşsizlik parası versen bile neye, hangisini besleyeceksin?
yüzde yirmi beşi nasıl beslersin abi?
İmkansız.
E, ülkelerin durumları iyi mi ki? Yani en iyisini ele al ya, Almanya. E, şimdi onlarda bile e, benzin fiyatları, mazot fiyatları, e, en iyisi Almanya bunu karşılayamayacak diye düşünüyorsak geri kalanları sen düşün.
Kısıntıya girdiler.
Bir de bizim halimizi, gelecek halimizi düşün. Böyle bir büyük işsizlikle. Anlatmaya çalıştım, anlatmak istediğim oydu aslında. Ee, anlatabildim mi tam olarak hatırlay-, yani hem hatırlayamıyorum hem de yorumlarda, gerçi yorumlarda şey gördüm. Yani insanlar iki bin sekiz krizinin hala bitmediğine bir kısım insan ikna.
İnsanlar biraz şey beklediği için kısa vadeli short mu yapalım, long mu yapalım, alım satım mı yapalım, daha böyle piyasanın içinde böyle senden hap gibi küçük böyle şeyler istediği için büyük pencereyi göremeyebiliyorlar.
Ya tamam baba, onu, onu da anla, onu da anlatalım da. Ee, an, tamam onu anlatalım.
Büyük resmi.
Para kazansın, gitsin dolardan altından işlem yapsın da. Ben daha kritik bir şey söylüyorum. Asıl bilmemiz gereken şeyi anlatmaya çalışıyorum.
O yüzden uyanama, uyanamadı, anlamadılar bence.
Aç kalacaksın ya. Aç kalacaksın. Evet, anlatmak, anlatmak istediğim bu ya. Senin fikrini bilmiyorum ama ben pandeminin büyük oranda bir tiyatro olduğunu düşünüyorum.
Yani hastalık yok demiyorum ama hastalık özelinde bir şey söylemiyorum. Hastalığın dünyada yönetimini göz önüne al. Dünyada yönetiminin bir tiyatro olduğunu düşünüyorum. Yani insanların bu kadar gözüne soka soka ekonomileri kapattıracak, insanları evlerine hapsettirecek. Yani ben ne düşündüm biliyor musun? Yokuş aşağı giden bir şeyi birileri dedi ki bir istoplayalım. Yani bir, bu şeyler bir dursun. Bu arz talep dengesinde bir ayar çekelim. Bu piyasalara bir dur diyelim. Bir nefes aldıralım gibi bir senaryonun oynanmaya çalıştığını düşündüm. Ben bu hastalığın buna bir fırsat olarak kullanıldığını düşünüyorum hala. Yani bu kadar abartı, yani ölüm oranının çok büyük olmadığı, bulaşıcılığı evet yüksek de hani ölüm oranı da çok büyük değil. Bu kadar abartı bir senaryonun uygulanmasının, ha kızıyorlar bana, diyor ki hastalığı mı hafife alıyoruz? Hastalığı hafife almıyorum. Hastalık yaşadı. Çevremizdeki insanlar da hastalık yaşadı. Biz bunu gördük hastalığın varlığında. E kardeşim hani attığın taş ürküttüğün kuşa değiyor mu diye baktığım zaman işte sonrasında hemen hazırlanmış, paketlenmiş insanlara çakılan bir enjeksiyon.
Şu noktada haklısın. Ee, hastalık ilk e, Asya'da, Çin tarafında falan çıktığında belki sen de hatırlarsın. Sosyal medyada vesaire sokakta bir anda adam düşüp bayılıyordu.
Heh, reklamını öyle hatırla.
Böyle böyle bir bu nasıl bir hastalık? Eyvah dedik, hani SARS'tan daha fena, bize gelmedi, oh yırttık falan diyorduk.
Yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
Sonra bir baktık bize de geliyor deyince ben sandım ki sokakta şak diye bir anda öleceğim, bir şey olacak sandım ama öyle bir şey olmadı.
İlk izledim ben de işte Facebook şeyleriydi herhalde.
Olabilir Reels'ler hikayeleri.
Adam ayakta pat diye gidiyor. Lan dedim bu nasıl virüs? Hani ben de bekliyordum ya bir virüs salgını, bir insanlığı tehdit edecek bir salgın hastalık beklediğimi söylemiştim ya birkaç videoda. Dedim herhalde onlardan biri geldi baba. Herifler pat pat gidiyor.
Şok geçiriyor, titriyor, ne olduğunu anlayamıyorsun.
Ya bir de evet ya bir tane yok. Bir tane yok böyle bir örnek. Ayakta herif pat gitti, arakta kadın gitti.
O yüzden kurgu olduğu ya da bu hastalığın fırsata çevrildiği konusunda katılıyorum sana, aynı fikirdeyim.
Olduğu yerde çat gitti. Çok ilginç, korkunç te- yani tedbir de değil. Çok ilginç uygulamalar gördük.
Anında yasaklama getirirler diye böyle bir şey olsa.
Komik de yani
Anında yasak bile getirirler.
E başka salgınlar yaşanmadı mı abi?
Tabii.
SARS yaşandı, Ebola yaşandı, şu yaşandı, bu yaşandı. Böyle bir şey görmedik. Yarın öbür gün böyle tedbirlerin alınmasını gerektirecek bir salgın hastalık olabilir. Bak yine söylüyorum, hastalıkla ilgili bir şeyim yok. Var, bu hastalık yaşandı, okey. Ama bu kadar mı sert yapılmalıydı? Bu kadar sert yaptın, bu kadar kolay mı açılır? Yani hafta sonları tatil, hafta içleri aktif hastalık mı olur abi?
Yaz, yaza karşı. <laughs>
İnsanları aptal yerine koyuyorlar. İnsanlar da gerçekten bu muameleyi hak ediyor. Yani çıkar, çıkaracaksın sesini. Bir yasak varsa neden iş günlerinde değil, hafta sonlarında da iş günlerinde yasak yok? Yani sadece bu soruyu sormak bile aslında şeyi aydınlatabiliyor, durumu aydınlatabiliyor.
En azından insanlar yaşadı ve şu an daha rahat analiz edebilirler geçmişi. Hakikaten biz böyle yaşadık.
Yani bak geçti, geçti gitti gibi. Hastalık geçti mi?
Hayır.
Yok. Hastanelerde hala koronavirüs vakaları var. Gerçek. Neresinden tutsam elimde kalıyor.
Ee, şu da var. Dünyada istatistik nasıl tutuldu? Ölenler Covid'den mi öldü, organ yetmezliğinden mi öldü? Yani onu bile kullanabilir insan.
O işe girersen neler var? Şimdi şeyi, enjeksiyon içinde ne var? Ne oldu?
Aynen. Etken maddesi.
Enjeksiyondan sonra ölenler acaba hastalıktan mı öldü? Enjeksiyondan mı öldü? Dağ gibi adamlar kalp krizinden patır patır mı gitti? Konuşacak çok şey var işte. İşin sonu hayır değil işte. Sorun orada yani.
Ne olacak peki bu kadar işsizlik yüksek olacak, üretimi etkileyecek?
İşte sosyal kargaşa. Sosyal kargaşayı eğer doğru yönlendiremezsen
Devletler olarak mı, bireysel olarak mı?
devletler olarak birey ne yapabilir ki? Bireyde bir şey yok. Şimdi öfkeli bir adam var elinde, tamam mı? Öfkeli bir adam. O adamla iki şey yapabilirsin. Öfkeli adama karşısına geçersin. Niye öfkelisin sen kardeşim dersin. Adam da seni döver. Ya da sen onu döversin. Kavga edersin. Yani içeride burada bir karışıklık. Ya da daha üst akılca yaklaşırsın o öfkeli adama. Dersin ki bak şuradaki adam var ya, senin anana sövüyor. Ne yapar o öfkeli?
E, tabii ki oraya yönlenir.
Evet. Şimdi bunu e, siyasallaştır ya da ülkeselleştir. Elinde bir grup öfkeli var. Bunu elinde tutup burada kavga etmeyi mi tercih edersin? Yoksa ona bir hedef gösterip
Vatan millet Sakarya mı dersin?
Bunu tabii şöyle düşün. Yani büyük çapta düşündüğün zaman ülkesel olarak Amerika bunu yaparsa hedefini göstereceği adamın mesela Irak'a girdiğinde ne yaptıysa, Irak'ta neyi yağmaladıysa, nelerini alıp götürdüyse, tohum bankasına kadar. İlk, ilk yağmalanan binalardan bir tanesidir Irak'ta Tohum Bankası. Tohum Bankası'na kadar onun varlıklarını alıp kendine ganimet.
Sö- sömürü değil, ganimet.
Ganimet. Yani bak bunu yaparsa bir devlet bir grup öfkeli gencini bir ganimete doğru yönlendirecek. Başarırsa e, o ganimeti elde edecek. Başaramazsa o öfkeli genci elimine etmiş olacak. Şimdi bunu, bu tabloyu böyle eline al. İşte çeşitli çeşitli ülkeler, başta Amerika olmak üzere, e, bunun işte Avrupa versiyonu İngiltere ve diğer Avrupa ülkeleri bir yere bu enerjiyi boşaltmaya, bu ganimete sahip olmaya çalışacak bence. O yüzden ben iki bin yirmi üç senesinin dünyada jeopolitik bir sıkıntı yaratacak sene olduğunu düşünüyorum. O şeyde de canlı yayının başlığına Dünya Savaşı yazmamın sebebi de bu. Yani bu karma ekonomik kriz hiç kaçınılmaz bir dünya savaşıyla sonuçlanır.
Fiziksel yani.
Fiziksel.
Askeri karşılıklı yüz yüze.
Evet. Evet. Yani çünkü filmin sonuna geliyoruz. Borca dayalı finansal sistem, borç ve karşılıksız para. Bu arada karşılıksız para, karşılıksız para diyoruz ya. İnsanlara şeyi de anlatmamız lazım. Karşılıksız para eşittir borçtur. Yani Amerika para basıyorsa bugün, bastığı para eşittir yarattığı bir borçtur. Ve o paranın ödenmesi lazım.
Büyüyen bir borç yani.
Yani ya Amerika onu basarken borçlandığını fark edip o borcu kendi ödeyecek ya da Amerika o borcu başka birilerine ödetmeye çalışacak.
Ya da ödettirecek.
Ben diyorum ya, e, bizim ülkede şu anda diyorlar ki ne krizi kardeşim? Para var, pul var. Bak benzin kaç para oldu diyorsunuz. Her taraf arabadan geçilmiyor.
Sokakta hep lüks araba var diyorlar.
Kriz var diyorsunuz.
Çıkar telefonunu.
Çıkar telefonunu.
<laughs>
Çıkartıyor gerçekten iPhone. Ee, A V M'ler dolu. Ben diyorum ki kardeş, problem para yokluğu değil. Para yokluğu olduğu gün zaten bu adamlar bunları söyleyemediği gün biz birbirimize tencere vuracağız. Çünkü tencere boş. O tencereyi doldurmamız gerekecek. Problem para yokluğu değil. Problem karşılıksız para bolluğu.
Şimdi yaşamıyoruz problemi. Şeyi söyledim, adam diyor ki yok kardeşim benim öyle bir borcum. Diyorum ki cebindeki telefon senin doğmamış çocuğunun Amerika'ya borcu diyorum. O da diyor ki yok ki kardeşim ben nakit aldım diyor. Anlatamıyorum ben onu. Karşılıksız parayı sana vermişler. Sen de o karşılıksız parayla o adamın ürettiği cihazı satın almışsın. Dolayısıyla o karşılıksız parayla yarattığı katma değerli ürünü tekrar oraya geri göndermişsin. Borç tamamen sana yüklenmiş. Sen sadece sahip olabildiğin, hala benzin alabildiğin, hala alışveriş yapabiliyor olduğun için zannediyorsun ki ben krizde değilim. O parayı istedikleri gün anlayacaksın. Aa evet o para bizim değilmiş diye. Yahu bu kadar iyiysen, bu kadar paran varsa, bu kadar refah içinde bir ülkeysen, tek yapman gereken tek soru, Merkez Bankası kendisi yayınlıyor. Rezervlerine bak. Brüt rezervler, net rezervler. Böyleyse, senin dediğin gibi ise şayet, Merkez Bankası'nın cayır cayır rezervi olması lazım. Doğru mu?
Evet.
Merkez Bankası'nın şu anda net rezervi birkaç milyar dolar ve bunlardan swapları düştüğün zaman eksideyiz.
Eksi.
Swap'ta hani başka ülkeyle anlaşmışsın. Gel kardeş ben sana biraz Türk lirası vereyim. Sen de bana biraz dolar ver. Ben buraya kasaya koyayım.
O da borç sonuçta.
Yani borç değil bu, takas. Yani karşılığını vermişsin ama yarın öbür gün o yabancı para cinsini tekrar geri göndereceksin. O da sana Türk liranı geri verecek. Bir nevi borç da tam olarak borç değil, takas. E, yani o para da Merkez Bankası bir yere para verecekse o paradan veriyor, o dolardan veriyor.
Çünkü bir karşılıkta sunması gerekiyor.
Yani diyorsun ki hani sen gittin bankaya dövizini çekmek istiyorsun. üç yüz bin dolar ver bana diyorsun. Banka diyor ki transfer gününü bekle. Banka dönüyor diyor ki üç yüz bin dolara ihtiyacım var. Varsa kendi hazinesinde, yoksa Merkez Bankası'ndan. İşte Merkez Bankası çıkartıp onu öderken o paradan veriyor. Hani brüt rezerv, net rezervi şey yapayım. E, fizikselleştireyim sana. Kasanın içinde açtığın zaman kasayı para var.
O net rezerv.
Tamam mı? Hayır hayır. Şu anda mesela git, ben küçük örnek olarak veriyorum.
Tamam.
Git Merkez Bankası'na. Selamun aleyküm ben geldim. Kasayı görebilir miyim de. Açtı adam kasayı. Baktın işte birkaç milyar dolar para var. Sen diyorsun ki birkaç milyar dolar para var. Arka plandaki hiçbir şeyi bilmiyorsun. Birkaç milyar dolar var orada. O anda ama şeyi sorarsan ya tamam bunlar var da bizim ne kadar borcumuz var dersen o zaman hikaye başka yere evriliyor. Ama kasada birkaç milyar dolar görüyorsun. Lazım olduğu zaman ver şuradan bana bir, bir milyar dolar dediğin zaman çıkartıp verebiliyor. Karşı tarafı arka planını sormaz ve merak etmezsen dersin ki kasada para var.
Ya da geldin bana dedin ki abi sende para var mı? Ben dedim ki var. Versene bana oradan on bin lira dedin. Çıkardım verdim on bin lira. Senin gözünde ne var? Mustafa'da para var. Çıkardı on bin lira verdi.
Belki kredi kartı borçlarım var, banka borçlarım var, banka kredi borcum var.
Kredi kartı borcum var, kredi borcum var. Sağ solu çarpmışım, onları ödemem lazım. Bunlar yok. Sen gözünde Mustafa'da para var. Bizim Merkez Bankası hikayesi de birazcık buna benziyor. Yani para var ama arka planda borç var. iPhone var ama arka planda çok büyük borç var. Benzin var ama arka planda çok büyük borç var.